İlk ailemiz Ünal ailesi. İlk ailemiz Ünal ailesi. Biliyorsunuz sevgili Berna onları evlerinde ziyaret etti. Bakalım evde neler konuşulmuş. Duyalım.
Merhaba. <laughs> Bugün şans Ünal ailesinin kapısının önünde kapıyı çaldı. Bakalım neler olacak.
Merhaba.
Selam.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Ne haber?
Hoş geldiniz. Sağ olun. Sizden ne haber Berna Hanım?
Ben de iyiyim. Hazır mısınız?
Hazırız, bomba gibiyiz.
Bomba gibi.
Bomba gibi hissediyorum.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar. Bu ne güzel sürpriz böyle. Buyurun efendim. Evet, Ebru Hanım, Burhan Bey. Sizi kısaca bir tanıyalım.
Burhan Ünal ben. 34 yaşındayım. Özel bir şirkette mali işler sorumlusu olarak çalışıyorum. Eşim Ebru.
Ben de çalışıyordum 1-2 yıla kadar. Finans uzmanıydım. İşten ayrıldım. Şimdi 6 aylık hamileyim. Bir oğlum daha olacak. 4 yaşında bir oğlumuz var ama odasında şu anda.
Evet, uykusu gelmiştir onun.
<laughs> Galiba biraz huzursuz. Bu kadar böyle.
Ablam Selma.
Aa, benziyor mu bakayım? Evet, benziyor sanki. <laughs> Otomatik bu konuşmalara girerler ya hani insanlar. <laughs> Benziyor mu? Kime benziyor? Anne tarafı mı, baba mı tarafı falan diyormuşum. Evet, sen kimsin?
Ben de ablasıyım. Ben de
Aa.
Evet.
Sevda Ünal Kılıç.
İkisi de ablam.
Ama şanslısın. İki kadının arasında büyümek nasıl bir duygu?
Evet. Biz 6 kardeşiz.
İki kadın değil.
6 kardeş mi?
<laughs> Evet.
Evet. Wow.
Bir tanesi şu anda burada.
3 kız, 3 erkek.
Evet, büyük ödülü var biliyorsunuz.
Evet.
Heyecanlı saatler sizleri bekliyor. Kısaca fikrinizi alayım. Neler hissediyorsunuz ve neler söylemek istersiniz?
Hedefimiz tabii ki almak 50.000 lirayı. Çünkü bir amacımız var. Bir bebek beklediğimiz için bir araba almak istiyoruz. Onun için hani peşinat olarak kullanmak istiyoruz. İnşallah hayırlısıysa olur diye bekliyoruz bakalım.
Aynen öyle. Heyecan var ama bunun üstesinden geleceğimi düşünüyorum.
Heyecan. Nasıl bir heyecan?
Heyecan üst düzeyde. Ama aslında oğlum beni motive ediyor.
Üst düzeyde. Ya.
Kendisi baba diyor heyecan yapma diyor, sen yapar. Ben olsam yaparım ama diyor sen de yap, tamam mı diyor.
Ya.
<laughs> Konsantre ediyor ama bugün. Evet.
Ne kadar tatlı ya. Keşke burada olsaydı.
Aynen öyle. Evet. <laughs> Keşke.
O zaman bakalım stüdyoda neler olacak?
Kazanmak için elimden geleni yapacağım ve yaparım.
Endişelerin var mı?
Yok ya, bir tek elim belki titreyebilir. Onu engellersem hiçbir sorun olacağını düşünmüyorum. Yapacağım.
Hiçbir sorun olmaz. Yapacağım dedi. Bakalım stüdyoda neler olacak hep beraber görelim.
Ünal ailesi şu anda kuliste. Sevgili Berna da yanlarında. Son durumlarını, heyecan durumlarını, istek durumlarını, rekabet isteklerini, mücadele azimlerini öğrenelim. Ondan sonra onları buraya davet edelim.
Ünal ailesi hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız efendim?
Hoş bulduk Berna Hanım. Teşekkür ederiz. İyi, siz nasılsınız?
Burhan gel bakayım buraya. <laughs> Şaka bir yana en son seni endişeli bıraktım. Nasılsın, iyi misin?
Gayet iyiyim. Motive ettiler hem eşim hem ablamlar. Gayet on numarayız. Hazırız. Her şeye.
Hazır mısın?
Evet.
Hazırız.
Bebiş ne yapıyor?
Bebiş iyi. Her geçen gün büyüyor. Bakalım buraya geldik. Çok heyecanlıyız.
Heyecanını kontrol edebilecek misin?
Edeceğiz. Problem yok. <laughs>
Peki. Şimdi birazdan diğer rakibini göreceksin. Onlarla ilgili bir şey söylemek istiyor musun?
Tabii ki söylemek istiyorum. Gayet motiveyiz. Onları sahadan sileceğiz.
Sağdan sileceğim dedi. Bakalım stüdyoda neler olacak. Sizi sahaya uğurluyorum.
Silgi niyetine rakibini silmek üzere Ünal ailesi geliyor alkışlarınızla. Kapıyı çalınca. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Şans kapıyı çalınca.
Biraz sonra kayacağız galiba.
Evet, baş silgi Burhan. Hoş geldin Burhan.
Hoş bulduk Emre Bey.
Nasılsın, iyi misin?
Bomba gibiyiz, gayet iyiyiz. Siz iyisiniz.
Harika. Ne yapacaksınız? Hakikaten silecek misiniz rakibi?
Tabii ki sileceğiz. Gayet motiveyiz. Beni gayet motive ettiler. Hazırız.
Öyle mi?
Bomba gibiyiz.
Kimler motive etti bize bir anlatır mısın?
Tabii ki liseden beri benim hayatımda olan ve bundan sonra da olacak olan eşim Ebru.
Ne güzel. Lise ne zamandı?
Ablamlar.
Geçen sene.
<laughs>
2000, 2000.
Hadi ya, oldu mu maşallah, ne kadar Allah sonsuza kadar sürdürsün.
20 yıl oldu artık. Amin inşallah.
Amin.
Benim bir şarkı var ya, Aşkı Kıyamet diye.
Evet.
Evet.
Kıyamete kadar sürsün inşallah aşkınız.
Amin inşallah.
Amin inşallah.
Harika.
Teşekkür ederim. Ablamlar Sevda ve Selma.
Aa, iki abla burada.
Evet, iki abla burada.
Peki. Tabii kendini yalnız hissediyor musun? Yoksa aran nasıldır?
Hayır. Aram görümcelerimle çok iyidir ama görümcem oluyor.
Elti oluyor değil mi? Elti. Ha, görümce mi onlar?
Ne?
Ha, görümce.
Evet.
Elti neydi?
Elti benim eşimin erkek kardeşinin eşi.
Hadi bakalım. Eşi. Ha tamam, o elti mi oluyor? Tamam oldu.
Evet. Elti oluyor.
Yani kardeşlerle evlenen iki insan birbirinin eltisi oluyor.
Elti oluyor. Aynen öyle.
Tamam peki. Hoş geldiniz siz de.
Hoş bulduk. Teşekkürler.
Peki evet devam edelim buyurun. Ne iş yaparsın Burhan?
Ben mali işler sorumlusu olarak çalışıyorum özel bir şirkette.
Anlarım diyorsun.
Evet, para işi tabii ki.
Alır gider misin bugün 50 bin lirayı?
Onun için geldik zaten.
Ben finans uzmanıyım.
Alıp gideceğiz.
Mali işler sorumlusu.
Daha ne zaten biz hiç.
Para bizden sorulur.
Ben vereyim de gidin Allah aşkına.
Aynen.
Peki, peki. Biraz seni şey görüyorum. Göbeği önde görüyorum.
Evet, 6 aylık bir bebek bekliyoruz.
Ay maşallah çok güzel. Bir avazda derler ya.
Amin inşallah.
İnşallah öyle Allah tamamını erdirsin ama bir tane daha var galiba.
Amin. Evet.
Evet, 4,5 yaşında bir oğlum daha var. Adı Kerem, aramızda.
Evet. Gördüm demin orada.
Evet,
<laughs> Gördüm. El salla bir bakayım Kerem.
Harika. İkincisi?
İkincisi de erkek.
O da erkek.
Oo,
<chuckles>
Evet.
yalnız kalacaksın Burhan evde.
Evet.
Biraz yalnız erkek çocuğu anneye düşkünlüğü çok bellidir. Çok bilinir. Baba biraz yalnız kalabilir ama sonradan seni örnek alacaklar.
Oo, çok güzel.
Yanlış anlama, çok sevdikleri için değil. Sen git de anneye de biz baş başa kalalım diye.
<laughs>
<laughs> Şaka tabii ama hakikaten erkek çocuk anneye çok bağlı oluyor biliyorsunuz. Öyle de olsun zaten. Anneler çok önemli. Bir çocuğun hayatında annesi olması çok önemli. Onlar başımızın tacı tabii ki.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Bilmiyorum.
Ebru'cum, peki sen ikinci çocuğu istiyorsunuz.
Evet, istiyordum.
Yani aradaki yaş farkının az olması çok iyi bir şey tabii.
4,5 yaş, evet.
Çok iyi.
Hı hı.
Harika. Arkadaş olurlar böylelikle.
Evet, evet.
Peki erkek olacağını düşünüyor muydun yoksa kız hayalin var mıydı?
Tabii ki vardı kız hayalimiz, ama erkek olunca da sevindik. En azından birlikte arkadaşlık daha böyle sıkı olur, daha iyi.
Çok güzel olacak. Evet.
Siz daha iyi bilirsiniz aslında, değil mi?
Tabii tabii. Bir müddet biraz yorucu olacak ama sonra onlar arkadaş olduktan sonra sal çayına gitsin.
Evet. <chuckles> İnşallah.
<laughs> Çünkü birbirlerini çok kolluyorlar, koruyorlar, arkadaş oluyorlar, vakit geçiriyorlar, eğleniyorlar, hiç canları sıkılmıyor.
İnşallah.
Bir dertleri olduğu zaman birbirleriyle dertleşiyorlar, bir problemlerini beraber çözüyorlar falan. Bu çok güzel bir ilişki oluyor yani.
Evet.
İnşallah sizin de öyle olacak. Size başarılar diliyorum.
İnşallah Emre Bey.
O zaman alkışlarla rakibinizi tanımak üzere sizi yerinize alıyoruz.
Teşekkürler.